Ülkemizde şu ana kadar ölçülmüş en büyük depremlerden biriyle karşı karşıya kaldık.
The earthquake has destroyed many cities.
It's hard to know what to do in such a devastating time.
Ülkemizdeki deprem felaketinin ardından omuz omuza bir araya gelme zamanı.
Es sind über zehn Städte betroffen. Mehr als dreizehn Millionen Menschen wohnen in diesem Gebiet.
Hep birlikte yaralarımızı sarma zamanı.
Turkish people need your support in this unbelievable difficult time.
Thousands of people in Turkey need our help right now.
If you have something to donate, to make any gesture count, uh, just do it.
Please support the global fundraising campaign in any way that you can.
Every donation makes a difference.
Biz seksen beş milyonluk dev bir aileyiz.
Birlikte sevinir, birlikte üzülürüz.
Gelin yine tek yürek olalım.
Şimdi sıra bizde.
Kaybedecek hiç vakit yok.
Acımıza ortak olan, kalbi Türkiye için atan.
Dünyadaki tüm dostlarımıza da sesleniyoruz.
Hepimiz omuz omuza iyilik için yarışalım.
Gelin siz de desteklerinizle ülkemize bir ışık, bir umut olun.
Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği, beIN Medya Grubu ve Digiturk öncülüğünde spor kanallarının katılımıyla Omuz Omuza Yardım Kampanyası ortak yayınında deprem bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine yaşam alanı kurmak için bir araya geliyoruz.
It's time to stay together and help each other.
Evsiz kalanlara beraber yuva kuralım.
Depremin yaralarını hep birlikte saralım.
Omuz Omuza kampanyamıza destekleriniz için hepinizi bir Mart Çarşamba günü ekran başına bekliyoruz.